Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ama ben bu videoyu devam ettireceğim. Size toka e, çekmecemi düzlüyorum. E, asımı çekecek. Sonra benim telefonum donuyor hep. Yani biraz salak. Sonra da dondu. Ben de biraz uzun bir video çekmiştim. Ondan beri oldu şimdi. İşte anlamadınız ama ben şimdi buradan da bakın böyle. Buraya kadar çekmiştim videoyu. Ama geri dondu. Şimdi bunlardan devam edeceğiz. Bir video çekeceğim dedim. Bu arada bu videom Minoşuma ve Zeynoşuma gelsin. Okul arkadaşlarım. Bunları bana ablam aldı. Ne yapayım diyeceksiniz içinizden. Şimdi kalpleri yerleştiriyorum. Herkes bana yorumlarında, TikTok yorumlarımda, short videolarımda yani cringe diyor. Ben buna çok sevmiyorum. Lütfen ben cringe'lik bir şey yap cringe'lik bir şey yapmıyorum bence. Bazı kişiler beni sevmeyebilir ama sevenler abone olup like atmayı unutmasın. Videomu izleyenler, videomu sevenler. Evet. Siz bu arada ee, ne diyecektim? Neyse, aklıma gelirse söylerim. Siz en çok e, odanızda hangi bölümünüzü seviyorsunuz? Onları bir düşünün. Sonra da ben söyleyemezsiniz. Yoruma da atamazsınız zaten. Yorum kapalı. Yorumum. Yorumlarım. O yüzden işte siz atarsanız e, yani düşünün siz, öyle de olsun. Şimdi bitti. Ama ben biraz da şuraları dolduracağım. Buralar çok boş kaldı.
Bak do Backdoor izliyor. Backdoor ee, ne diyecektim? Söylüyorum içinde. Ezan okunmuyor değil mi? Neyse. Evet, bitirdim. Şimdi size göstereceğim. Diğer videoyu da çekersem Toka A S M R. Ha durun durun. Ben size demedim. Diğer videoda çekmiştim. Şimdi size şunu göstereyim ilk önce. Bakın böyle oldu. Böyle yaptım. Şimdi size o toka çekmecesini göstereceğim. Diğer, diğer videoda da onu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü e, Minoş'um çok istemişti. Şimdi gösteriyorum. Bakın içinde her şey var yani. Ama ben düzlemiyorum. Eğer bunu da düzlememi istiyorsanız beni bin abone yapın. Çok istiyorum bin abone olmayı. Ya yüz ya bin abone yapın. Ben de bunları düzleyeyim bu karışıklığı. Alt kısmına götür gösteriyorum. Alt çok karışık değil ama ön çok karışık bence. Ay, şunu bile açamıyorum. Neyse bunu şöyle bakın. Böyle işte. Burada böyle altını da göstereyim. Of. Açılmıyor. Neyse. Burada böyle işte. Bye bye.